En büyük kötülüğü ne yaptılar biliyor musunuz? Yani bu bence en büyüğü bu. Hepsini düşünüyorum. İnsanları yakmaktan, yani ihmal yüzünden yakarak ölümüne sebep olmaktan bile daha kötü bir şey var arkadaşlar. İnsanların değersiz hale getirdiler. İnsan, vatandaşın Türk olduğun için kendini yalnız hissediyorsun ya. Yani kendi ülkemde gurbetteyim ya. Ya bu var ya, bu bir millete yapılabilecek, yani bir milleti nasıl böyle mahvederim diye düşünsen yemin ederim en son ulaşacağın nokta şu olur. Hani bunu başarırsan, bu noktaya getirebilirsen işi, bunu yaparsan, insanlara böyle düşündürürsen tamam yani. Umut yok. Kimsenin umudu yok abi. Zengin bakıyorsun, zengin de aynı bok ya. Zengin parasını katlama derdinde, fakir yarını kurtarma derdinde. Kimsenin bir umudu yok. Yani ne olursa denk gelirse olur. Olmazsa da olmaz. Kader, kısmet, nasip. Hani anladın mı? Olduğu kadar. Yok, umut yok. Hani güven yok, güven. Güvenmiyorsun abi. Ahbap çavuş ilişkisi var çünkü. Bu ülkede hep adamcılıkla yürüyor. Yanlış anlamayın. Bunun hükümeti de yok arkadaşlar. Bu ülke insanı böyle çalışıyor. Muhalefet falan dedikleriniz de aynı kafada. Hepinizin verileri bütün suç örgütlerinin elinde biliyor musunuz? Sizin banka hesaplarınız, nüfus kağıtlarınız, ne bileyim efendime söyle, aklına ne geliyor? Tapularınız, nerede ne kadar malınız var, neyiniz var, arabalarınız, plakalarınız, aklınıza I B A N numaralarınız, hangi bankada hesaplarınız, herkesin elinde verileriniz ya. Bu, bu ülkenin, bu ülkenin içinde yapıldı ya bu. Sizin yani hangi doktora gittiğiniz, hangi hastalıkları geçirdiğiniz, hangi bilmem yani en böyle aptal saptal sizin bile hatırlamayacağınız bilgiler, hangi soruşturmaları yedin, emniyetle hangi ifadelerin var emniyette, UYAK sistemi, UYAP sistemi, her şey arkadaşlar. Emniyette verdiğin ifadeye kadar her şeyiniz birilerinin elinde ve bunlar iyi niyetli değiller, suç örgütleri. Geçen bir kim e, kimin nesiydi o? Şimdi hatırlamıyorum ama arkadaşlar yapay zekayı da artık kullanıyorlar. Yapay zeka dediğinizde şey işte ses taklit yapıyorsun ya, ses taklidi telefonda. Mesela seni arıyor, senin annen konuşuyor seninle. Ve annem arıyor yazıyor. Hani annenin numarası. Annen değil o. Bak nasıl?
Nasıl arkadaşlar? Ya bundan daha fazla ne oluyor? Ya bir vatandaşı, ya şunu demek istiyorum arkadaşlar. İsteyen herhangi biri size istediği her şeyi yapabilir. D N A'larınız, G N A'larınız bilmem ne, parmak izlerinize kadar. Birini öldürüp senin parmak izini koyabilir. Yani aklınıza gelebilecek her şey. Yani sınırı ucu bucağı yok bunun. Bu ülke bununla gurur duyuyordu. Diyordu ki ya Almanya bile hala mektupla bürokrasi yürütüyor. Nüfus işlerinde biz internete geçtik, teknolojiyi yakaladık diye gururlanıyordu. Almanya hala mektupla yürütüyor işleri. Bu işleri. Mesela sen bir veri mi lazım? Kendinle ilgili mektup yazıyorsun. Şeyde de öyle. Bazı Avrupa ülkelerinde de öyle. İşte böyle olmasın diye zaten böyle yapıyor adam. Senden daha aptal olduğu için değil. Yani arkadaşlar daha fazla ne olabilir ya? Ya daha fazla herhangi bir konuda, herhangi bir şeyde ne olabilir? Ya bu kadar her şeyin bu kadar tepe takla hatalı, yanlış olduğu. Yani daha pespaye ne olabilir? Güvenliğini sağlayamıyorum. Geleceğin hakkında bir şey söyleyemiyorum. Sana sağladığım imkanlar, avantajlar o kadar kısıtlı ki daha fazlasını veremiyorum, bir de sürekli azaltıyorum. Senin geleceğinle alakalı hiçbir fikrim yok. Yani evet okullarım var, şuyum buyum var ama senin geleceğine dair sana bir garanti veremem. Bilemiyorum çünkü ben de yarını bilmiyorum. Ya daha senin bütün verilerini çaldırdım ama yapacak bir şey yok. Kendine dikkat et, dikkatli ol. Her arayana inanma, ne bileyim işte her e, seni arayıp bir şey söyleyene inanma, aldanma, dikkatli kurnaz ol. Daha pespaye ne olabilir abi? Ya sen zaten doğada mağarada yaşasan da zaten bu kadarcık güvenlikte yaşardın zaten. Hani ya desen ki ben hakkımı arayacağım bir konuda. Zaten atı alan Üsküdar'ı geçiyor arkadaşlar. Baskın basanın hakkını arayabilirsin. Evet, bir öyle ya da böyle bir hukuk var bu ülkede. Yok diyemem. Var. Ama orada da yine bir sürü rüşvetler, şunlar bunlar, adamcılıklar. Yani seni yargılayacak hakimi de çok emin kestiremiyorsun. Yani bu gerçekten temiz biri mi? Yani niyet okumaya başlıyorsun. Ya da bir savcıyı ya da bilmem kimi ya da bir polis. Ya polisler bile arkadaşlar kendini güvende hissetmediğini söylüyor bana. Bunları söylüyorum, adam diyor ki komiser adam adam diyor ki ben diyor anladın mı bu yarını diyor bilmiyorum diyor. Yarın diyor falan beni diyor belki diyor atarlar diyor. Bir bahane bu. Bak adam taşak geçer gibi ama gerçek. Beni diyor sevmeyenler var içeride diyor. Yukarıda hani şube müdürleri falan. Beni diyor bir bahaneyle atabilirler iftira atıp diyor. Ben, hakkını bile adam aramayı düşünmüyor. Daha fazla ne olabilir ya? Daha çok ne olabilir?
Bundan sonrası ölüm mü? Ölüm de burada. Çoluk çocuk yanarak ölüyor ya denetimsizlik yüzünden. E, ölüm de var içinde bunun zaten. Sadece bunlar da değil ki. Hapis mi? Hapse attım işte bugün de adamı. Adam milliyetçi diye hapse atıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Polis intiharları sosyolojik olarak en çok intihar grubundaki meslektir Pengami. Kumarla ne alakası var? Bunun içinde mobbing var. Bunun içinde ast üst çeşitli şantaj var. Şu var bu var. Hak yeme var. Ne alakası var? Sen şimdi alıyorsun kumara mı? Ne alakası var kumarla ya? Kaç tane polis kumar yüzünden intihar ediyor ya? Ne yaşıyorsun sen kafanda acaba? Ne kumar oğlum? Ya ne alakası var kumarla arkadaşlar? Bir, bir, saçma sapan bir şey attı işte ortaya bir şey bilmeden. Ne alakası var? Alakası bile yok konuyla. Konuştu işte bir şey bildiği yok. Neyse konuya devam edelim. Adamlar şimdi sen arkadaşlar başına bir iş gelse hakkını aramak için kime gideceksin? Polisi geçtik tamam. Polis zaten kendi derdine yanıyor. Savcıya gideceksin. Sav adamlar gidip savcıyı tehdit ediyorlar. Senin çocuğun şu okulda okuyor. Senin çocuğun arkadaşı şu kişi. Senin çocuğun şu evlere girip çıkıyor. Bütün bilgileri bizde diyorlar. Savcıyı, savcı o zaman diyor kendimi öldürürsem bizi rahat bırakır mısınız? Bu ne abi? Bu ne oğlum? Ne lan bu? Oğlum savcıya bunu yapan var ya sana neler yapar biliyor musun? Ucu bucağı yok artık. Hakime yapıyor. Savcıya yapıyor adamlar bu tehditleri, şantajları. Sana neler yapar biliyor musun? Ya devlet başa ya kuzgun leşe. O zaman. Başka çaresi yok arkadaşlar. Başka çaresi yok. Ben artık aileme şunu diyemiyorum ya. Hayır bu ülkede yaşayacağız. Siz de bu ülkede yaşayacaksınız diyemiyorum. Diyorum ki isterseniz diyorum. Hani sizi hangi ülkeyi istiyorsanız orada yaşatayım. Oraya yerleştireyim. Ben Türkiye'deyim. Hani hani gider gelirim ayarlarız bir sistem. Diyemiyorum artık yüzüm yok. Yani göğsümü gererek eskisi gibi olur mu canım Türkiye varken siz ne demek Avrupa'da yaşamak falan diyemiyorum abi. Yok. Diyemiyorum. Bunu dedirtemiyor artık bana bu sistem. Ya yanlış anlamayın. Konu ben değilim ama bir örnek vereceğim. Ya iyi ki ya bu verilere baktım. Benim bir tane sadece kimliğim var o verilerde. Asıl diğeri yok. Avrupalı kimlikler zaten yok Türkiye verilerinde. Allah'tan bir tanesi var. Diğerleri olsa var ya bana bu ülkede herkes çökmeye çalışır biliyor musun? Allah'tan bilmiyorlar yani. Düşün bak. Allah'tan da baştan en baştan bunlara hesap edip güvenliğe çok önem veriyorum. Hem bilgisayarımda hem hayatımda. Kafamda yani bana hep şey derdi eskiden eşim falan. Ya çok abartıyorsun bu kadar paranoyak gibi güvenlik. Ya derdim sen öyle düşünme ben yani neler gördüm hani. Bak gerçekten de zamanında böyle düşündüğüm sayesinde arkadaşlar götü kurtarmışım. Şaka gibi ya. Yaşadığımız şeye bak ya. Şirketlerimi de tapularımı da şunumu da bunumu da Allah'tan Avrupa üzerinden yapmışım. Yoksa var ya demek ki Benim gördüğüm şeyler hani onlar görse o sistemde bana demek ki bugüne kadar son beş yılda herhalde ben yirmi beş kere falan suikast geçirmem gerekiyor. Çünkü bu veriler çalındı ya. Düşünüyorum şimdi öyle düşünüyorum. Yani öyle görüyorum olayı. Ya düşün bak şaka gibi. Şu bu şu duruma bak abi ya. Bu nasıl bir şey abi?
Hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Hocam emekli değil, yaşlı emeklilerin bile maaşına musallat oluyor çeteler.
Boş ver hocam hocam emekli maaşı falan zaten emekli gebersin hocam.
Yani
Emekli takan mı var şu sistemde? Adam çoluk çocuk yanarak ölüyor hocam. Allah'ını seversen ya. Bu ne ne bu ya?
ne orası öyle. Orası öyle zaten. Dolandırıcılık çeteleri bunu parayla e, on bin tane veri, on bin tane veri paket paket herkese satıyorlarmış. Kim ne tutturursa kandırabilecekleri yaşlı insanlara musallat oluyorlar.
Evet.
Teknoloji de bilmediği için. Yani en e, yakında benim annemin başına geldi. Polise gittik. Polis dedi ki benimki de çalındı. Ne yapalım dedi.
Aha buyur.
Bir şey kaptırma, bir şey kaptırmadığınıza şükredin dedi yani.
Evet evet öyle diyorlar. Öyle diyorlar evet.
Aynen.
Arkadaşlar şaka değil bu ha.
Öyle diyor, yolluyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Polis de öyle diyor.
İstiyorsanız başı, gidin bir polis merkezine. Beni aradılar dolandırmak için falan deyin. Sizi savuşturup yollayacaktır. Deneyebilirsiniz. Yani çünkü şey nasıl takip edeceğiz diyor. Adam belki dünyanın başka bir yerinde şu anda falan diyor. Polisin savunmaları falan da bu şekilde yani. Yani uğraşmak istemiyor yani. O kadar çünkü olay fazla ki.
Evet.
On binlerce olay var bunun.